Delta Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ahmet abinin yeni almış olduğu Forte G T yedi yüz sekiz yüz seksen altı modeli olan Heybe çantayı inceleyeceğiz. Ürünün linkini açıklama kısmına koyacağım. N on birden aldık. iki yüz doksan beş T L gibi bir fiyatı vardı sanırsam. O civarlarda bir fiyatı var. Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle ben çantayı biraz inceledim. Bu çantada negatif bir şey göremedim. Hani eksi diyebileceğim bir şey göremedim. Benim çok hoşuma gitti. Artılarından bahsedeyim. Öncelikle bu çantayı alan adam neden alır? Bunlara bahsedeyim, sonra çantanın içini göstereceğim. Şimdi benim gibi racing süren ve arkaya çanta demiri, işte çanta top case takmak istemeyen ama uzun yolda da top case ihtiyacı duyan arkadaşlar için birebir. Sadece ben uzun yola gittiğimde çanta kullanacağım abi diyorsanız bu çanta birebirdir arkadaşlar. altmış beş litre hacmi var. Kesinlikle çok yüksek bir hacmi var ve işinizi oldukça görüyor. Arka artçı selesine takıyorsunuz. Artçı selesine takınca işte burası ön tarafı. Buraya sırtınızı yaslarsınız, uzun yolda rahat rahat gidersiniz. Bir sırt dayama gibi bir şey olur. Ve şu an içi boş. Hani bunun içini doldurunca daha da böyle hani şişecek, dolacak böyle işi. Tam böyle arkaya yaslamalık olacak, kıvamında olacak. Eğer ki işte ben artçıyla gidiyorum, bunu nereye takacağım derseniz sadece bir çanta demiri alırsınız motosikletinize. O çanta demirinin üzerine gider koyarsınız. Artçınızı da alırsınız. Birlikte yola gidersiniz. Ee, artıları bunlar. Şöyle arkasını da göstereyim size. Önce bir dış görünümünü. Burada da bir reflektörümüz var. Buradan yansıyor. Ahmet abi R K S TİTANİC motosiklet için aldı onu. Biliyorsunuz motorun incelemesini çekmiştik. Bayağı da izlendi. Bayağı ilgi görüyor bu motosiklet şu an. Fiyatı olarak, başlangıç motosiklet olarak herkes bu motosikleti tercih ediyor. Renkleri de tuttu. Bu turuncu, o turuncu. Bayağı güzel oldu yani. Şimdi bir şey unutmuşum arkadaşlar. Önemli bir detay unutmuşum. Onu da hemen şimdi ekliyorum. Suya dayanıklı kumaş. Oxford su geçirmez kumaş diyorlar bu çanta için. Ama yine de garanti olsun diye yanında yağmurluğunu da gönderiyorlar çantaya özel. İçerisine çıkıyor da şu şekilde. Bunu da böyle üzerine takıp yolda işte yağmur yağdı diyelim. Hemen abi iki dakikada üzerine geçir. Çantanın kullan. İçi boş olduğu için katlanıyor tabii doğal olarak. Bu şekilde bir su geçirmez. Bu olduğu gibi naylon, hiç su geçirmez ve hani çok ucuz, kalitesiz bir şey değil. İçiyle dışının dokusu farklı. Çok güzel. Klasik muşamba gibi bir şey değil. Gerçekten güzel, kaliteli bir şey. Yani çanta iki yüz doksan beş liraydı sanırsam. Eğer zam gelmediyse o paraya değer mi derseniz açıkçası değer. Hani top case'e Tabii kullanıma göre değişir de benim için uzun yola gitmek isteyen adam için hani TOPCASE fiyatına Top Case'den biraz daha geniş bir çantanız oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin bir ürünü açayım, içine bakalım. İçinde ne var? Şuradan fermuarımız var. İkili fermuar var burada. Buradan fermuar. Önce dıştan anlatayım ya da gelin bak burada. Burada bir lastiğimiz var abi. Buraya kamp çantanı getir. Tak. Kamp sandalyeni yuvarlak uzun kamp sandalyeleri olur kapanınca. Buradan geçir. Çantanla birlikte, şeyle, çadırınla birlikte getir buradan tak. Çadırla sandalyeyi buraya koydun mu abi? Koydum. Küçük portatif kamp masası olur. Buraya koydum. Burayı çok güzel yapmışlar. Güzel bir şekilde değerlendirebilirsin. Şimdi fermuarımızı açtık. Benim içinin rengi çok hoşuma gitti. İçinin rengini şöyle size doğru çevireyim. Kırmızı yapmışlar abi. Olduğu gibi kırmızı. Böyle çok güzel, oldukça geniş iç hacmi. Hatta şöyle kolumdan göstereyim size. Şöyle kolumu sokayım. Şuradan. Evet. Şu kadar bir hacim var. Dikeylemesine diyorum bu arada. Dik çaprazlama maprazlama zaten oldukça geniş. İşte bunun bu tarafına işte portatif tüptür. Yemek için işte kap, kacak, işte yemek, noodle, moodle, hazır yemek. Bu tarafa e, kendi özel alet edevatınız, kamp bıçağıymış, bıçağıymış falanmış, fistanmış. Üstüne de ortasına da böyle şeyi koyarsınız, kıyafetlerinizi koyarsınız. altmış beş litre abi, tertemiz. Şuraya gelirsiniz. E, yolculukta gidiyorsunuz uzun yolda, susadınız mesela. İşte suyunuzu, işte çayınızı, termosunuzu, çayınızın termosunuzun içine koyarsınız, buraya koyarsınız. Burada zaten kilidi de var. Buradan kilidi açıp göstereyim. Burada oldukça geniş bir cep. Yani yolda durup da böyle hemen almak isteyeceğiniz alet edevatınızı koyarsınız. Buraya da zincir işte kiti, tamir aletleri, işte lastik tamir kiti yolda lazım olur. Buraya koyarsınız. Bu cebi de öyle değerlendirirsiniz. Ve tertemiz kullanırsınız. İçini kumaşını tekrar göstereyim. Böyle kırmızı elit havası kazandırmış. Güzel olmuş içini kırmızı yapmaları. Ben oldukça beğendim. Hani benim buna eksi diyeceğim bir şey sadece ufak bir şey var. Onu da tabii denedikçe göreceğiz. Şu kulplar arkadaşlar. Bu kulpları ince yapmışlar birazcık. Hani buna yük binince belki buradan hani kopma, yırtılma, sökülme yapabilir buralardan. Hani bunu sadece böyle kaldırmayın. Şöyle ikili kaldırırsanız belki bir şey olmaz. Ama biraz daha şurası kalın olabilirmiş diyebilirim. Avantajlarına bir şey daha eklemeyi unutmuşuz. Onu da ekleyelim. Motosikletinizi sattığınızda, yeni bir motosiklete geçtiğinizde bunu alıp yeni motosikletinizde kullanıyorsunuz. Yani bu sizde ömür boyu kalıyor arkadaşlar. TOPCASE gibi işte motorun üzerinde gitmiyor. Her motosiklette kullanırsınız. Her tür motosiklette süper sport olsun, enduro olsun, işte naked olsun, commuter olsun, hepsinde kullanabilirsiniz bunu. Oldukça kullanışlı bir alet. Gelin şimdi motosiklette nasıl duruyor gösterelim R K S Titanic'imizde.
Bu şekilde koyuyorsunuz. Arkada zaten burada şeyleri var. Buradan alttan geçiriyorsunuz, motorun altından klipslerini bağlıyorsunuz. Ve bu şekilde koyuyorsunuz artçı selesine. Dediğim gibi hani top case'iniz yoksa, e, artçınız varsa çanta demiri alırsınız. Top case yerine bunu koyarsınız. Çanta demirini sadece uzun yola gideceğiniz zaman takarsınız. Şöyle yani çok fazla yer kaplamıyor. Aslında ben ilk gördüğümde oldukça yer kaplayacağını düşünmüştüm. Ama altmış beş litre almasına rağmen motosikletin üzerinde çok kaba, saba, geniş bir şekilde durmuyor. Hani gidonla aynı genişlikte, hatta gidondan belki birazcık daha dar. Hemen hemen aynı genişlikte diyebilirim. Yani araya girerken çıkarken de size sıkıntı çıkarmaz. Çünkü şu yan çanta demirleriyle ilgili herkes şunu söyler, işte araya gelince sürttüm, çarptım falan der. Gidonla aynı genişlikte araya maraya girdiğinizde size bir sıkıntı çıkarmaz ki zaten siz bunu sadece uzun yolda kullanacaksınız diye düşünüyorum ben. Şehir içinde pek önermem, kilidi yok, bir şey yok. Eşyanın içine bırakıp gidemezsin. Uzun yolda benim gibi yolculuk yapmayı seven adamsan bunu kullanabilirsin. Şuraya da sırtını yaslarsın abi yolculukta. Rahat rahat yaslana yaslana keyifli bir şekilde yolculuğunu yaparsın. Unuttuğum bir şey yok şu an için. Linkini ekleyeceğim dediğim gibi videonun başında altta. Beğenen arkadaşlar alabilir. Yani benim beğenmediğim bir tek şu kulplar biraz ince olmuş olabilir. Ama onun haricinde görüntü çok bence güzel durdu. Çok çirkin durmadı. Kaba saba durmadı. Ee, birkaç yorumda diyorlar ki işte bu top case'ler mesela hani yüksek süratlerde savuruyorlar ya. İşte beni yüz seksen yüz doksan yaptım M T yedide falan diyorlar. Savurmadı diyorlar yorumlarında. Artık ne kadar doğru bilemem. Ama tabii ki top case'e göre daha engin ve daha oturaklı olması belki sağlayabilir o özelliğini. Öyle. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.